Merhaba, ben uzman psikolojik danışman ve yaratıcı drama eğitmeni Halil Yavaş. Sizlere yapacağımız akran zorbalığı eğitim programının amacından bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu çalışmada akran zorbalığının teorik temelleri oyunsu süreçlerle zenginleştirilmektedir. Bununla birlikte zorba kurban izleyici üçgeninde izleyicinin önemi örnek etkinliklerle desteklenmektedir. Yapılan çalışmalarda zorbalıkla baş etme stratejileri öğretilirken yaratıcı drama etkinlikleriyle yapılan çalışmalar daha eğlenceli ve daha kalıcı hale getirilmektedir. Ayrıca örnek etkinlik ve canlandırma çalışmaları ile öğrencilerin empati becerileri geliştirilerek akran zorbalığını önlemede etkin rol almasını sağlamak ve bu konuda çevrim içi ve fiziksel ortamda uygulanabilen etkinlikleri katılımcılara öğreterek onların bu konuda daha güçlü bir şekilde çalışma yapmalarını desteklemeyi amaçlamaktayız. Bu eğitimde yapılan örnek çalışmaların sınıf içi diğer durumlara uyarlanarak grup içi iletişimin ve pozitif sınıf ikliminin oluşmasını sağlamak ve uzaktan eğitim çalışmalarında uygulanabilecek örnek dijital uygulamalar ile bu alanda çalışma yapanları güçlendirmeyi amaçlamaktayız. Bu çalışmanın içeriğinde akran zorbalığı ile ilgili hazırlık ısınma, canlandırma ve değerlendirme süreçlerini içeren otuza yakın etkinlik yer almaktadır. Bu eğitimde Menti, WordWall, Google Jamboard, Padlet gibi uygulamaların yer aldığı birçok dijital uygulama ile karşılaşacaksınız. Eğitim sonunda ise katılımcılarla etkinliklerin özetinin yer aldığı bir dosya paylaşılacak. Bununla birlikte akran zorbalığı ile ilgili uzmanlara, ebeveynlere ve öğrencilere yönelik örnek kitapların yer aldığı bir doküman paylaşılacaktır. Ayrıca bu çalışmalarla ilgili sorularınızı sorabileceğiniz ve etkinlikleri uyguladıktan sonra merak ettiklerinizi paylaşabileceğiniz konularla alakalı da süpervizyon çalışmaları yapılacaktır.